Bu ayetlerden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Nefse ve ona düzen verene, ona iyi ve kötü olma yeteneklerini yerleştirene yemin olsun ki nefsini arındıran elbette kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere boğan da ziyan etmiştir. Evet, nefsini arındıran kurtuluşa ermiştir diyor. Onu kötülüklere boğan da ziyan etmiştir, yani zarar etmiştir diyor. Hangisi çıkarılamaz demiş. A. İnsan yaptığı iyilik ve kötülüklerden hesaba çekilecektir. Evet, bunu e, yukarıdan çıkartabiliriz arkadaşlar. Çünkü onu kötülüklere boğan ziyan etmiştir, zarardadır diyor. Yani bir hesabı olduğundan bahsediyor. Bunu söyleyebiliriz. B. Herkes davranışlarının karşılığını alacaktır. Yine yukarıda bu vurgulanıyor. C. İnsan davranışlarını külli irade belirler. Arkadaşlar bu yanlış bir ifade. Kader anlayışıyla e, uyuşmayan bir ifade. Külli irade Allah Teala'nın e, iradesidir. E, insan davranışlarını külli irade ile belirlemez, cüz'i irade ile belirler. Yani kendisine verilmiş irade ile belirler. Allah Teala'nın insanı zorlaması ya da yönlendirmesi gibi bir şey söz konusu değildir. O yüzden buna yanlış diyoruz. Cevabımız C seçeneği. D. İnsana iradeyi Allah vermiştir diyor. Evet, yukarıda e, Allah Teala'nın insana irade verdiğinden bahsediyor arkadaşlar. E, nefse ve ona düzen verene, ona iyi ve kötü olma yeteneklerini yerleştirene diyor. Buradan iradeyi e, görebiliriz. Bunu da söyleyebiliriz. Yukarıdaki metinle ilgili cevabımız C seçeneği.